Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor sevgili dostlar. Saat 15.37'de kamu yayınlatma platformuna bildirilen haber ile karşınızdayız. Önemli bir sermaye arttırımı haberi var sizler için. BIST 100'ün 1.19 pozitif olduğunu saat 17.45 itibariyle 1.19'da pozitif olduğunu belirtelim. Ve faiz indirimi haberlerinin sıkça arttığı bu dönemde Borsa İstanbul'daki rallinin yavaş yavaş başladığı görülüyor. Sevgili dostlar, Ray Yatırım Holding Anonim Şirketi sermaye artırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu bugün bizlere. Evet, burada şöyle bir durum söz konusu. Bedelsiz sermaye arttırım işlemlerinin tamamlanması ve SPK başvurusu hakkında. Yani onaylanan bir bedel sermaye arttırımı yok, ancak şirket kendi içerisinde 63 milyonluk sermayesini %428.571 oranında arttırarak %333 milyona çıkarmış. Evet, bunu kendi yapmış şirket arkadaşlar. 11. ayın 25'inde SPK'ya başvuru yapılmış. Yani bugün 11. ayın 19'unda da bu karar alınmış. Burada şu oluyor arkadaşlar. Hesaplara paralar geçiyor. Bu geçirilen hesapları mali müşavirin imzalarıyla birlikte sermaye piyasası kuruluna bildiriliyor. Burada bir sıkıntı yoksa zaten bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşmiş olacak. Evet, iç kaynaklardan 270 milyon, yani %428.571 oranında bedelsiz sermaye arttırımı Ray Yatırım Holding tarafından gerçekleştirilmiş ve bu bugün gerçekleştirildiğine dair artık hızlı bir şekilde SPK'ya onaylanması için ne yapılmış arkadaşlar? KAP bildirisi yayınlanmış ve SPK'ya da başvuru yapılmış gözüküyor. Yani bu türde bedelsiz sermaye arttırımların olduğunu biliyoruz. Ve bununla birlikte hissenin bugün baktığınız zaman %1.54 değer kaybettiğini de görüyoruz. 272 lira 500 kuruş. Evet, 4250 lira, 4 lira 25 kuruş bir kayıp var. %1.54'lük kayıp oldukça endeksin pozitif olduğu ve genellikle birçok hissenin yeşil olduğu bir günde Ray Yatırım Holding Anonim Şirketi bundan olumsuz etkilenmiş gözüküyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz. Selamlar, saygılar hepinize.